Merhaba arkadaşlar, Hipotez Ekspresi ile YKS Matematik Yolculuğuna hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde sizlerle TYT Matematik 8. seferde yer alan EBOB-EKOK problemlerinin hipotez konu anlatımını yapacağız. Dersimize geçmeden önce sizler de videomuzu beğenip yorum yaparak bizlere destek olursanız sevinirim. Hazırsanız başlıyoruz. EBOB problemleri. Problemlerde bütünden parçaya doğru gidiş varsa ya da paylaştırma, ayırma, bölme işlemi vesaire uygulanıyorsa bu tür problemlerimizde EBOB kullanacağız arkadaşlar. Yani kısaca şunu diyebiliriz. Büyük bir parçadan yola çıkıp küçük bir parçaya doğru gidiş varsa EBOB kullanılır. Bakın büyük kelimesi ile başlıyoruz yola. Büyük kelimesi kimde geçiyor? EBOB'da geçiyor. En büyük ortak bölen. O zaman EBOB kullanacağız. Örneğimize bakalım. Hasan 18 litre, 24 litre, 30 litrelik 3 cins sıvı yağını birbirine karıştırmadan özdeş şişelere artmayacak şekilde dolduracaktır. Şimdi bu 3 cins sıvı yağını birbirine karıştırmadan şişelere doldurması paylaştırmak ya da bölmek demek. Yani biz burada EBOB kullanacağız. Bir şişenin hacminin en fazla kaç litre olacağını bulalım. O zaman A seçeneğinden başlayalım. 18, 24 ve 30'un EBOB'unu bulalım arkadaşlar. 2'ye bölebilirim. 9, 12, 15. Hepsini böldüğü için işaret attım. 3'e bölebilirim. 3, 4, 5 işaret attım. Bakın 3, 4, 5 kaldı. Bunun artık ortak böleni yoktur. Ya da devam ettirmek isterseniz 3, 1, 4, 5 ya da 2, 2, 5. Bir daha bir 2 yapabiliriz. 1, 5. Sonra 5, 1. Bakın aslında hani şuradan sonra devam ettirmenize gerek de kalmayabilir. EBOB değerimiz işaretlilerin, yani daha doğrusu ortak asalların çarpımıydı. Buradan da 2 çarpı 3'ten EBOB değerimiz 6 çıktı. Yani biz bu sıvı yağlarını en fazla hacmi 6 litre olan şişelere doldurabiliriz. Tabi başka hangi şişeleri kullanabiliriz? Hatırlayalım bir önceki dersimizde. EBOB'un bölenleri ortak bölenlerdi. Yani 6'nın bölenlerini incelediğimizde 1, 6, 2, 3. Ben bunu 6'şarlı ayırabildiğim gibi 3 litrelik şişelere de koyabilirim. Ya da 2 litrelik şişelere de koyabilirim. 1 litrelik şişelere de koyabilirim. Ama bize şişenin hacminin en fazla olduğu durum sorulduğu için 6 litreyi alıyorum. B seçeneğimize bakalım. Hasan doldurma işlemi için en az kaç şişe kullanacak? Bunu bulmamızı istiyor. Şimdi en az şişe kullanmam için şişenin hacmini en fazla almam lazım. O zaman demek ki burada şişenin hacmini kaç alacağım? EBOB değerini, yani 6 litre alacağım. 18 litrelik sıvı yağını 6'şarlı şişelere, 6 litrelik şişelere koyarsam burada 3 tane şişe gerekli olur.
24 litre sıvı yağını 6 litrelik şişelere doldurursam buradan 4 tane şişe. 30'u da 6'ya böldüğümüzde buradan da 5 tane şişe gereklidir. Toplamda bu iş için en az 12 tane şişe gerekli olacaktır arkadaşlar. 180 metre ve 240 metre uzunluğundaki iki koşu pistine başlangıç ve bitiş noktalarına da denk gelmek şartıyla eşit aralıklarla bayrak yerleştirilecek. İki bayrak arası mesafenin en fazla kaç metre olacağını, bu işlem için en az kaç bayrak kullanılacağını soruyor. Şimdi arkadaşlar eşit aralıklarla bayrak dikilecek. Yani böyle bir yol düşündüğümüzde şuraya bir bayrak, şuraya bir bayrak, yani bir yine bölme, paylaştırma işlemi var. O zaman 180 ve 240'ın hemen en büyük ortak bölenini bulalım. İsteyen şöyle testte şu yöntemi de kullanabilir. Testte arkadaşlar. İkisini de 10 böler. O zaman 10'a böleyim. Burası 18 olur. Burası 24 olur. Mesela ikisi 6'ya da bölünebilir. Buraya 6'ya alayım. 3, 4. Hani bu şekilde burayı ayırabilirsiniz. Ama bu tabi testlerde uygulayacağımız bir yöntem olsun. Yazılılarda vesaire bu yöntemi uygulamayalım. Çünkü bu asal çarpan algoritması ve buraya asal çarpanları yazmamız gerekiyor. Ama hızlı pratik olması adına böyle bir yöntemde izleyebilirsiniz. EBOB değerimiz ne çıktı? 60 metre. Yani ben bu bayrakları 60 metre aralıklarla diziyorum arkadaşlar. Hemen o zaman 180 metreyi şöyle bir yolumuzun olduğunu düşünürsek 180 metre. 60 metre olarak bölecek olursam 180'i 60'ar ayıracak olursam 3 tane aralık olacaktır benim için. Bakın burada 1, 2, 3 tane aralığım var. Peki kaç tane bayrak dikeceğim onu bulalım. Başlangıç ve bitiş noktasına da denk gelecekse 1, 2, 3, 4 tane bayrak dikeceğim. Yani aralık sayısının bir fazlası kadar bayrak gerekiyor bize. Diğerine bakalım. Diğerinde ise 240 metreydi. Bunu da 60'arla ayıracak olursak 4 aralık olacaktır bizim için. 180'i pardon 240'ı 60'a bölüyorum. 4 tane aralık var elimde. 4 tane aralığım için kaç tane bayrak gerekir? 1, 2, 3, 4, 5 tane bayrak gerekir. Yani aralık sayısının bir fazlası kadar bayrak gereklidir. Burada da 5 bayrak gerekiyor. Yani B seçeneği de bizim için 9 bayrak olacaktır. Bakın burada A seçeneğinde en fazla iki bayrak arası mesafe en fazla 60 metre olacak. En az bayrak kullanmak istiyorsam o zaman ne yapacağım? Bu aralıkların en büyük değerini alacağım. Yani 60 metre olarak devam ettim soruma.
EKOK problemleri. Problemlerde parçadan bütüne doğru gidiş varsa, birleştirme, bir araya getirme vesaire işlemleri uygulanıyorsa EKOK kullanılır. Bakın EKOK sorularında da küçük bir parçadan yola çıkıp büyük bir parça elde etmeye çalışırız. Küçük kelimesi kimde geçiyor? En küçük ortak katta, yani EKOK'ta. Bu durumda EKOK kullanıyoruz. Örneğimize bakalım. Bir kutudaki misketlerin tamamı 6'şer, 8'er ve 12'şer gruplara ayrılabilmektedir. Yani bu sayı öyle bir sayı var ki 6'ya da bölünüyor, 8'e de bölünüyor, 12'ye de bölünüyor. Yani bu sayı 6'nın, 8 ve 12'nin bir katı. Yani EKOK kullanacağız. Kutudaki misketlerin sayısının alabileceği en küçük değer. Hemen 6, 8 ve 12'nin ekokunu bulalım. 2'ye bölüyorum. 3, 4, 6, 2 ortak bölen oldu. 2'ye böldüm 2, 3, 3. 2'ye böldüm 1, 3, 3. 3'e böldüm 1, 1. Ne çıktı bizim için ekok değerimiz? Yani bu misket sayısının en küçük değeri 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 3'ten 24 olabilir. B seçeneğine bakalım. Kutudaki misket sayısının 100'den az olduğu bilindiğine göre en büyük değeri kaç? Şimdi biz bir özelliğimiz değil mi? Önceki dersimizde ne demiştik? Ekok'un katları ortak katlardır. O zaman 24 olabildiği gibi 24'ün diğer katı bu değer 48 de olabilir. 72 de olabilir, 96 da olabilir, 120 de olabilir. Hatta arttırabiliriz. Şimdi 100'den az olduğu biliniyor. O zaman bizim için şu kısım geçerli. En büyük değeri 100'den az, en büyük değerimiz de 96 olacaktır. Sıradaki örneğimize bakalım. Birbirlerine paralel ve eşit uzunlukta olan iki kaldırımdan birine başlangıç ve bitiş noktasına da denk gelecek biçimde 12 metre arayla, diğerine ise 15 metre arayla fidan dikilecektir. Kaldırımların uzunluğunun metre cinsinden alabileceği en küçük değeri bulalım. Kaldırımların uzunluğu 350 ile 400 metre arasında olduğu bilindiğine göre alabileceği değeri bulalım. Şimdi iki kaldırım var. 15'er metre aralıklarla ve 12'şer metre aralıklarla ben ne yapıyorum arkadaşlar? Fidan dikiyorum. O zaman burada bakın 15'in katı şeklinde ilerliyor. 12'nin katı şeklinde ilerliyor. O zaman bu kaldırımların uzunluğu 12 ve 15'in bir katı olmalı. Ortak katı olmalı. En küçük A seçeneğinde en küçüğü soruyor. O zaman en küçüğü bulalım. 3'e böldüm 5, 4, 2'ye böldüm 2, 5, 2'ye böldüm 1, 5, 5'e böldüm 1. O zaman ne diyeceğim en küçük? Bunların hepsini çarptığımızda ekok değerimiz 60 metre gelecektir. Bu bizim için kaldırımların en küçük uzunluğu.
B seçeneğine bakalım. 350 ile 400 arasında olduğu biliniyor. O zaman 60'ın yani ekokun katları bizim için ortak katlardır. 60, 120, 180, 240, 300, 360. Bakın bizim B seçeneği için aradığımız sonuçta 360 metre olmalıdır. 350 ile 400 arasındaki değerimiz. Sıradaki örneğe bakalım. Kenar uzunlukları 45 ve 65 santimetre olan dikdörtgen şeklindeki resmi çarpmayacak şekilde eş büyüklükte kare parçalara ayrılıyor. Resmin en az kaç parçaya ayrılacağını bulalım demiş. Şimdi burada zaten ayrılıyor demek parçalara bölmek demek, yani ortak bölen. Yani bu bir EBOB sorusudur arkadaşlar. EBOB sorusu. O zaman 45 ve 65'in EBOB'unu bulalım. Ne yapabilirim? 5'e bölebilirim. 9, 13. 3'e bölebilirim. 3, 13. 3'e bölebilirim. Şurada 5 ortak bölen oldu. 1, 13. 13'e bölebilirim 1. Şimdi EBOB değerimiz 5. Yani ben bu dikdörtgeni nasıl ayıracağım arkadaşlar? Kısa kenarı 45'ti. 5'er 5'er ayıracağım. Bu şekilde 5'er 5'er ayırdığımızda buradan 9 tane parça gelir. Burası da 65 santimetre olsun. 65 santimi 5'er 5'er ayırdığımızda onu da şöyle maviyle göstereyim. Burası 9. 5'er 5'er eğer ayırırsak 13 parça gelecek. O bir sırada bakın bir sırada 13 var. 9 sıra varsa elimizde 13 çarpı 9'dan buradan ne diyebiliriz? 117 tane parça olacaktır. Ya da burada bu iki boyutlu bir cisim, alan üstünden çalışabiliriz. Büyük alanı küçük alana bölebilirim. Şimdi büyük alanımız bizim için nedir? 45 çarpı 65. Küçük olan kare, bir kenar uzunluğu 5 santimetre olan kare. Bunun alanına bölüyorum. Buradan da yine 117 sonucuna ulaşabilirsiniz. Hatta ve hatta bakın burada artık ortak bölen kalmadı. O zaman 45'i 5'e böldüğümüzde 9 gelecektir. 65'i 5'e böldüğümüzde 13 gelecektir. Burada bir sırada 13 tane var. 9 sıra var. Çarptığımızda yine buradan da 117 sonucuna ulaşabilirsiniz. Sıradaki örneğimize bakalım. Boyutları 4, 6, 10 cm olan dikdörtgenler prizmasındaki şeklindeki bloklar küp şeklinde bir paketin içine konuluyor. Küpün bir kenar uzunluğunun alabileceği en küçük değer sorulmuş. Yani elimizde bizim bir küpümüz var.
Bu küpümüzün içerisine biz ne yapıyoruz? Dikdörtgen şeklinde bloklar ekliyoruz. Sağdan ve soldan bloklar ekliyoruz. Yani elimde küçük bir parça var. Büyük bir parçaya doğru gidiyorum. O zaman küçükle başladığım için ekok sorusudur. 4, 6 ve 10'un hemen ekokunu bulalım. Ne diyebiliriz? 2'ye böldüm. 2, 3, 5. 2'ye böldüm 1, 3, 5. 3'e böldüm 1, 5. 5'e böldüm 1. O zaman çarptığımızda ekok değerimiz buradan 60 santimetre gelecek. Yani bu küpümüzün bir kenar uzunluğu en az 60 santimetre olmalıdır. Sıradaki örneğimize bakalım. Hasret 80 santimetre ve 112 santimetre uzunluğundaki iki kurdeleyi eşit uzunlukta parçalara ayıracak. Bakın yine bir ayırma işlemi olduğu için EBOB sorusu dedik. Hasret'in en az kaç kesme işlemi? Şimdi arkadaşlar buraya da dikkat edelim. Bu da fidan dikme, bayrak dikme gibi kesme işlemi de önemli. 80 ve 112'nin EBOB'unu bulalım. 4'e bölüyorum arkadaşlar. 20, yani pratik yöntem kullanayım. İlla 2 ile 2 2 gitmek yerine 4 ile de gidebiliriz. 28. Tekrardan 4'e böleyim. 5, 7. Bakın arkadaşlar zaten devam ettirmemize gerek yok iki sayı için. Çünkü 5 ve 7 aralarında asal. EBOB değerimiz ne çıktı? 16 santimetre. Yani Hasret bu kurdeleleri 16 16 bölecek. 80 santimi 16'ya böldüğümüzde, 16'şarlı böldüğümüzde 5 tane parça elde ederim. Ya da 112 santimi 16'ya böldüğümüzde 7 tane parça elde ederim. Buradan şimdi buraya dikkat, kesme işlemi olduğu için 5 parça elde edeceksem ben 4 defa keserim. Burada ise 7 parça elde edeceksem 6 defa kestiğimde ne yapmış olurum? Zaten 7 parçaya bölmüş olurum. Kesme işlemine de dikkat ediyoruz arkadaşlar. Sıradaki örneğimize bakalım. Suna 75 tane mavi, 51 tane kırmızı bilyeleri her grupta 3 eşit bilye olacak şekilde paketlediğinde 3 tane mavi ve kırmızı bilye artıyor. Paketlerde bulunan bilye sayılarının alabileceği değerleri bulalım. Şimdi 3 tane mavi artıyorsa o zaman 72 tane mavi ne yapılmıştır? Eşit bir şekilde paylaştırılmıştır. O zaman bu da bizim için EBOB sorusudur. 51 tane kırmızı bilye var. 3 tanesi artıyor. O zaman 48 tanesi eşit bir şekilde paylaştırılmıştır. Hemen 72 ve 48'in EBOB'unu bulalım. Mesela 8 ile başlayalım. 9, 8'e böldüğümde 6. 3 ile devam ettim. 3, 2. EBOB değerim benim için ne oldu?
24. Yani ben bunları en fazla 24 bilye alacak şekilde paylaştırabilirim. Biz bir özellik söylemiştik bir önceki dersimizde. EBOB'un bölenleri ortak bölenlerdir. Yani bu adam 24'lü ayırmamış olabilir. 24'ün dışında nasıl ayırır? Onu bakalım. 24'ün bölenlerini inceliyorum. 1, 24, 2, 12, 3, 8, 4, 6. Bu vatandaş 24'lü bölebildiği gibi, yani ayırabildiği gibi paketlere 12'şerli de paketlere ayırabilir. Çünkü burada bir en fazla en az durumu vesaire vermediği için ayırabilir. Zaten bize de alabileceği değerleri sormuş. 8'erli de ayırabilir. 6'şarlı da ayırabilir. 4'erli de ayırabilir. 3'erli ayıramaz arkadaşlar. Üçerli neden ayıramaz? Üçerli ayırsaydı zaten üçer üçer, bak 3 bilye arttığına göre üçerli ayırmış olsaydı o 3 bilyeyi de bir pakete koyardı. İkişerli ayıramaz arkadaşlar. Neden ikişerli ayıramaz? 3 bilye artmış her birinden. İkişerli paketleseydi buradan 2 tanesini alır, bir paketi alırdı. Son durumda 1 bilye artardı. 3 bilye artmazdı. Birerli ayıramaz çünkü birerli ayırdığında da bu 3 tane artmazdı. Onları da birerli paketlerdi. Hiç bilye artmazdı. O yüzden bir değerini de almıyoruz. 4, 6, 8, 12 ve 24 olabilir. Hipotez ilkokul, ortaokul ve lisesindeki teneffüs zilleri sırasıyla 1 bölü 2, 3 bölü 4 ve 3 bölü 5 saatte bir çalmaktadır. Ziller birlikte saat çaldıktan sonra ilk kez saat kaçta tekrar birlikte çalarlar. Yani bu bir periyodik problem sorusu. Aslında bir bakıma da ekok sorusu. Atıyorum, örnek veriyorum. İlkokulda ziller 5'er dakika arayla çalışıyorsa bir 5 dakika geçecek. Sonra bir 5 dakika daha geçecek. Bir 5 dakika daha geçecek. Yani 5'in katlarını arıyoruz. Aynı şekilde ortaokul ve lisesinde de bu durum geçerli. Yani bu bizim için bir ekok sorusu. Şimdi bakalım 1 bölü 2 saat. 1 bölü 2 saat bizim için neye eşittir aslında? 60 dakikaya. 3 bölü 4 saat. 3 bölü 4 saat. Bu bizim için neye eşittir? Hemen 3 bölü 4'ü 60 ile çarparım. 45 dakikaya. 3 bölü 5 saat. Bu bizim için neye eşittir? 3 bölü 5'i 60 ile çarparım. Buradan da 12, 36 dakika gelir. Aradığım değer 60, 45 ve 36'nın bir ortak katı olmalı. Hemen bakalım o zaman. 60, 36 ve 45'in en küçük ortak katını buluyorum. 3'e böldüm 20, 12, 15. 3'e böldüm 5, 4, 20.
2'ye böleyim 10, 2, 5. 2'ye böldüm 5, 1, 5. 5'e böldüm 1, 1, 1'i yakaladım. Bunları çarptığımızda arkadaşlar ekok değerimiz 180 dakika geliyor. Yani bunlar 180 dakika sonra tekrardan birlikte çalacaklar. 180 dakikada bizim için 3 saate eşittir. 9.15'ten itibaren 3 saat gittiğimizde saat 12.15'te tekrar ilk kez birlikte çalarlar. İkinci yöntem olarak şunu yapabilirsiniz. Şimdi rasyonel sayıların ekoklarını nasıl buluruz arkadaşlar? Onu size göstereyim. Ekok değerlerini 1 bölü 2, 3 bölü 4, 3 bölü 5. Ekok değerlerini bulmak istiyorsanız pay kısımlarının ekokunu, paylarda ne vardı? 1 var, 3 var. Diğer payımız 3. Payda kısımlarımızın ise EBOB'unu alırız. Payda kısımlarında 2 var, 4 var, 5 var. 1, 3, 3'ün ekoku zaten kat olduğu için direkt 3 diyebiliriz. 2, 4, 5'in en büyük ortak bölenleri de 1'dir. Buradan da 3 bölü 1'den 3 saati bakın buradan da bulabilirsiniz. Artık hangi yöntemi kullanmak isterseniz. Sıradaki örneğe bakalım. Hastanede görev yapan Atlas, Mehtap ve Tayfur sırasıyla 4, 6 ve 15 günde bir nöbet tutuyorlar. Yani yine bir periyodik problem sorusu. Ama bir bakıma da ekok sorusu. Çünkü neden? 4 gün, bir 4 gün daha geçecek. Bir 4 gün daha 4'ün katı. Aynı mantıkta 6'nın katı, 15'in katı. Bu üçünün ortak bir katını arıyorum. Ortak, en küçük ortak kata bakalım. Atlas, Mehtap ilk nöbetlerini Cuma günü tutmuştur. Atlas, Mehtap ve Tayfur'un 3. kez birlikte hangi gün nöbet tuttuklarını bulalım. Şimdi başlayalım o zaman. 4, 6 ve 15'in en küçük ortak katını bulalım. 2'ye böldüm 2, 3, 15. 2'ye böldüm 1, 3, 15. 3'e böldüm 5, 1. 5'e böldüm 1. Bunları çarptığımızda ekok değerimiz 60 çıkacak. Yani bunlar 60 gün sonra tekrar birlikte aynı gün nöbet tutarlar. Bize ne demiş? Üçüncü kez. Şimdi arkadaşlar ilk nöbetlerini tuttular. İlk nöbet, birinci nöbet tutuldu. İkinci nöbet tutulması için bir 60 gün geçmesi lazım. Üçüncü nöbetin tutulması için bir 60 gün geçmesi lazım. Yani totalde iki kez daha aynı anda birlikte nöbet tutmaları gerekiyor. 120 gün geçecek. Periyodik olarak haftanın günleri tekrar ediyor.
İlk nöbetlerini cuma günü tuttular. O zaman cuma gününü tekrardan yakalamak için 7'ye bölelim. 7'ye bölüyorum bir defa 7, 50, ne kaldı? 7 defa dersek 49 artık 1. Yani bunlar 17 kez cuma günü geçiriyorlar. Artık 17. kez cuma günü oldu. Bir gün daha öteye gittiklerinde cumartesi olacaktır. Yani bunlar 3. kez hangi gün nöbet tutuyorlar? Cumartesi günü. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizin de sonuna geldik. Sizler de bizlere destek olmak için sosyal medya hesaplarımızı takip edebilirsiniz. Yeni çalışma ve videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. İyi günler diliyorum.